Yükseköğretim Kurulu Başkanlığı ile Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayii Başkanlığı arasında yerli ve milli savunma sanayi ihtiyaçlarına yönelik uygulama programlarının geliştirilmesi ve üniversite sanayi işbirliği modellerinin güçlendirilmesi amacıyla işbirliği protokolü imzalandı. YÖK'te düzenlenen protokol imza törenine YÖK Başkanı Profesör Doktor Erol Özvar, Savunma Sanayii Başkanı Profesör Doktor İsmail Demir, YÖK Başkan Vekilleri ve üyeleri, aralarında Rektörümüz Profesör Doktor Necdet Ünüvar'ın da yer aldığı rektörler ve savunma sanayi sektörü temsilcileri katıldı. Savunma Sanayi Başkanı Demir, YÖK'ün sunacağı yol haritası kapsamında üniversitelerin vereceği destekle tam bağımsız savunma sanayi hedeflerine ulaşmanın daha da kolay olacağını ifade etti. Demir, imzalanan protokolle Savunma Sanayii Başkanlığı ve iştirakinde yer alan şirketlerin yükseköğretim kurumlarıyla hali hazırda yürüttüğü işbirliğinin daha da ileri seviyeye ulaşacağını kaydetti. YÖK Başkanı Özvar ise savunma sanayi alanındaki başarının artırılarak daha sürdürülebilir hale gelebilmesi ve nitelikli iş gücünün çoğalması açısından kamu, üniversite ve özel sektörün işbirliği halinde olmasının büyük önem taşıdığını vurguladı. Özvar, protokol çerçevesinde üniversite öğrencilerine eğitim bursu sağlanması, iş yeri eğitimlerinin artırılması, staj ve kariyer programlarının çoğaltılması gibi adımların da atılacağını ifade etti. İki kurum arasında imzalanan protokolle üniversite öğrencilerinin ve akademik personelin savunma sanayi alanında yüksek katma değerli işlere odaklanması ve sektörün ihtiyaç duyduğu nitelikli insan gücünün yetiştirilmesi hedefleniyor.